Merhabalar sevgili arkadaşlarım, ben ÖNAY Çepe, coğrafya öğretmeniyim. Bu yıl Kurultay ailesinin bir üyesi olarak karşınızda olmaya çalışacağım. Gerek yayınlarımızla gerek e, videolarımızla Kurultay ailesi olarak bu yıl coğrafyanızı on sekizde on sekiz hale getireceğiz. Peki öğretmenim, başka kimler var bu Kurultay ailesinde? Kurultay, Kurultay ailesi gerçekten üst düzey hocalardan kurulmuş bir ekip ki özellikle tarihte Kemal Hoca'nın varlığı, karizması inanın tarih netlerinizi son noktaya kadar ulaştıracaktır. Bunun dışında tarih demişken tarihte başka hangi hocalar var peki öğretmenim? Bunun dışında Şener Hocam ve Soner Hocam yine yayınlarla beraber denemelerle karşınızda olacak sevgili arkadaşlarım. Matematikte Kıvanç Hocam ve Necdet Hocam ki mükemmel iki kardeş, gerçekten matematiği size sevdirerek öğreteceklerine eminim. Bu iki kardeş karşınızda olacak. E, vatandaşlıkta Burcu Hocam var. Burcu Hocam e, hiç aklımdan çıkmayacak kinin en önemli kahramanlarından bir tanesi. Bilgi olarak hiç aklınızdan çıkmayacak vatandaşlıkları anlatacak size. Yine Türkçe'de Aker Hocam ve Aslı Hocam sizlerle beraber olacak arkadaşlar. Oldukça güzel netler, oldukça güzel sonuçlar aldıracak bunlar sizlere. Peki coğrafyada kim olacak öğretmenim? Coğrafyada ben Deniz ÖNAY Çepe ve Bülent Sevi Hocam sizlere yardımcı olmaya çalışacağız değerli arkadaşlarım. Peki öğretmenim coğrafya ne, ne, ne kadar soru gelir coğrafyadan ya da coğrafyada değişen bir şeyler mi var? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Şimdi coğrafyadan on sekiz adet sorumuz çıkacak bizim. Bu on sekiz tane sorunun yedi tanesi fiziki coğrafya dediğimiz yerden gelir. Ama fiziki coğrafya deyince genellikle arkadaşların aklına sadece dağ tepe geliyor. Hayır, öyle değil. Fiziki coğrafyanın içerisinde coğrafi konum var. Coğrafi konumdan soru gelmeme olasılığı var mıdır? Evet. Sizler için biliyorum biraz daha baş belası bir konudur ama soru bazen bir tane gelir, bazen gelmeyebilir ama asla bundan gelmeyebilir diye bunu bırakmak gibi bir ihtimal söz konusu bile değil. Bunun dışında yeryüzü şekilleri, bunun dışında iklim bilgisi, çevre gibi konular bizim fiziki coğrafya başlığı altında inceleyeceğimiz e, konularımız değerli arkadaşlar. Şimdi yedi tane soru geliyor. Öğrenci arkadaşlar bazen soruyor, diyor ki öğretmenim dağlardan kesin soru gelir mi? İnanın ki bilmiyoruz. Ya da akarsulardan gelir mi bilmiyoruz. yedi tane soru bu dağılımla sizin karşınıza gelecek. Muhtemeldir ki üç üç bir şeklinde karşınıza gelecek ama hangi konudan gelir çok geniş kapsamlıdır. Tam olarak ona kesin olarak akarsulardan soru gelir diyemeyiz. Ama şuna emin olun ki burayı boş bırakma ya da burayı öğrenmeme, es geçme şansımız yok bizim. Çünkü bu konu bundan sonra size yazacağım nüfus ve yerleşme, beşeri, ekonomi, coğrafya gibi bütün konuları bilmenizi kolaylaştırır. Yani şurayı öğrenmeden biz nüfus tam olarak oturtabilir miyiz? Kesinlikle hayır. Beşeri ekonomiyi tam olarak oturtabilir miyiz? Kesinlikle hayır. O yüzdendir ki Bu konuya çok hakim olmak gerekiyor. Peki öğretmenim, siz birçok e, farklı yayından farklı bize ne sunacaksınız? Kurultay ailesi olarak ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle çok güzel bir avantajımız var bizim aslında. Kitaplarımız çok yeni. Çok yeni yayınlara sahibiz. Çok güncel bilgilerle karşınızda olacağız. E peki coğrafyada değişen bir şey var mı acaba? Dağın yeri mi değişti? Tabii ki dağın yeri değişmedi ama inanın birçok istatistik değişti. Örneğin bazı projeler vardı, Konya Ovası projesi. Eskiden dört tane il vardı ama Eylül ayından sonra sekize çıktı il sayısı. Önemli bir güncel sorulabilir. Diğer yayınlar biraz daha erken çıktığı için e, onlar da biraz daha sanki e, eski bilgiler geçmek zorunda kalmış ama bizde daha güncel halini bulacaksınız. Bunun dışında yerel saatlerle ilgili biliyorsunuz eskiden iki tane saat dilimine sahiptik. İkisini de kullanıyorduk, yaz saati, kış saati olarak. Artık tek bir tane kullanacağız. E, bu da değişti coğrafyada. E, bunu da öğreneceğiz. Yeni sistemiyle nasıl sorulur onu göstereceğiz size. E bunun dışında zaten UNESCO listesi geçici ya da daimi o miras listesi sürekli olarak yenileniyor. Bir şeyler ilave ediliyor. Bunları sizin karşınıza daha güncel haliyle getireceğiz arkadaşlar. Bu anlamda muhakkak ki yayınlarımızdan, muhakkak ki videolarımızdan yararlanmanız çok önemlidir. Peki öğretmenim <coughs> yedi tane soru buradan geliyordu. Geri kalanları nasıl dağılmış? üç tanesi nüfus ve yerleşmeden gelmiş arkadaşlar. Burada özellikle bir tane nüfusun genel özellikleri, Türkiye nüfusunun, bir tane Türkiye'de yerleşme ve özellikleri, bir tane de göçlerden soru gelecek karşınıza. Beşeri ekonomi kısımdan ise sekiz tane sorumuz var. Yine burada söylediğim gibi burada neler var? Tarım var, hayvancılık var, madenler var, ulaşım var, ticaret var, turizm var gibi konular var. Ama bunların hangi dağılıma sahip olduğunu şu ana kadar Ö S Y M net bir şekilde göstermemiş. Yani sekiz tane buradan geliyor ama bazı yıllarda turizmden iki tane gelmiş. Bazı yıllarda turizmden hiç gelmemiş. Bazen tarımdan üç tane sormuşlar, bazen sormamışlar. O yüzden biz coğrafyayı bütün olarak öğrenmek zorundayız. Şöyle bir dünya yok ne yazık ki. on sekiz tane net konu var. O on sekiz konuya çalışarak biz K P S S'yi kazanamayız. Bizim hedefimiz de asla on yedi değil. Bizim hedefimiz on sekiz. O yüzden buradaki tüm konuları öğrenmek zorundayız. Peki öğrenirken nasıl yardımcı olacağız size? Konu anlatımlı kitabını muhakkak alacaksınız. Kurultay Yayınları'nın Bülent Hocam'ın emekleriyle oluşmuş çok güzel bir kitaptır. Soru bankası, yaprak test ve denemelerde gene ben Deniz ve Bülent Hocam birlikte e, hareket ettik. Gerçekten çok başarılı yayınlar oldu. Umarım bu yayınlar sizi çok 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 ileriye taşıyacak arkadaşlar ve kurultayımızın o ünlü sözünü söylüyorum, öyle bitiriyorum. Hiç aklınızdan çıkmayacak.